Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Yeni bir haftaya başladık. Bu hafta para piyasalarında nasıl geçecek? Bizi bu hafta neler bekliyor? Borsada belirsiz bir süreç var. Döviz kurlarında yatay sakin bir süreç var. Altın ve gümüş fiyatlarında gerileme, kripto paralarda tekrar hızlı bir toparlanma var. Bu hafta hangi bant aralıklarını takip edeceğiz? Özellikle Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra bir şeyler mi değişti? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Borsa İstanbul Yüz Endeksi 9029 puandan günü tamamladı. %1'lik bir satıcılı seyirle günü tamamladığını gözlemliyoruz. Ancak haftanın ilk işlem günü bugün 9336 puan seviyesine kadar yükseldi. Sabah tv100.com tarafından köşe yazımda açıklamıştım, paylaşmıştım. Bu hafta 9350 puan direncini takip edeceğimizi. Önemli olan soru şu: 9400 puan seviyesinin üzerinde tutunacak mı veya geçirecek mi? Bu sorunun cevabı bende hayır. Tekrar aşağıda alanlarımız var. Her ne kadar 9300 puan seviyesinin üzerinde zorlasa da Borsa İstanbul 100 Endeksi 9029 puan seviyesinden günü tamamladı. Sanki 9000 seviyesinin üzerinde tutunma çabasında başarısız olacak gibi bir izlenim vermekte. Borsa tarafındaki negatif görünüm benim için devam ettiğini söyleyebilirim. Borsa İstanbul 100 Endeksinde bu satıcı seyir devam ettikçe dolar kurundaki güçlü duruşta bir miktar daha devam edecek gibi duruyor. Malum geçen hafta 32 lira seviyesinin altına sarkan bir dolar TL kuru vardı. Şu anda dolar TL kuru 32 lira 15 kuruş seviyesinde. Bugün gün içerisinde dolar TL kuru 31.83, 32, 17 lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Resmi kur tarafında 32 lira seviyesinin altında fiyatların kalıcı olamadığını hep beraber gözlemliyoruz. Serbest piyasalarda 32.48, 32.61 lira aralığında bir fiyat var. O 1 liralık makas aralığı 50 kuruşa kadar indi. Ama yine 32 lira seviyesinin üzerinde Yoluna devam ettiğini gözlemliyoruz. Avro TL kuru resmi kur tarafında 34.88 lira seviyesinde, serbest piyasalarda 35.10 35.33 lira aralığında. Euro tarafına paritede düşük olduğu için çok ciddi bir rağbet geldi. Ciddi talep gelmesinden dolayı Avro TL kuru dolar TL kuruna kıyasla daha fazla talep gördü ve 35 lira seviyesinin üzerinde hamleler gerçekleştiriyor. Geçen haftada 35 lira seviyesinin altına sarkarak iyi bir alım fırsatı sunduğunu da size anlatmıştım. Euro dolar paritesi bedava, Avro TL kuru bedava diye açıklamıştım. Euro dolar paritesi haftaya 1.0838 seviyesinde başladı. Belki bir puanlık bir düşüş bu hafta mümkün olabilir. Yani bu hafta Euro dolar paritesinde 1.0750 seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğim. Bu da yine Euro almak isteyen, elindeki doları Euro'ya çevirmek isteyen yatırımcılar için de yine bu hafta güzel bir fırsat sunmuş olacak. Bu hafta parite tarafındaki fırsatları kaçırmamak lazım kıymetli arkadaşlar. Altın ons fiyatı 2176 dolar seviyesinde toparladı bugün biraz daha. Geçen hafta 2159 dolar seviyesine kadar gerilemişti. Bugün 2163-2181 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. O kritik direnç seviyesi artık 2180 dolar seviyesi oldu. Neden? Aşağıda geçen hafta da anlattığım gibi boşluk bir alanımız var. Bu 2125 dolar seviyesi arkadaşlar. 2160 dolar seviyesinden %50 alım yapan arkadaşlar oldu bu cepte. Şimdi 2160 dolar seviyesinin altına sarkmalarda 2125 dolar seviyesini bu hafta için bekliyor olacağım. O yüzden elinde dolar bulunduran yatırımcısı ons altın tarafında yaşanan bu geri çekilmeyi bir fırsat olarak görmeli. Çünkü 2125 dolar seviyesinden tekrar 100 dolarlık bir atak yaparak 2225 dolar seviyesine kadar bir yükseliş trendi göreceğimizi ben tahmin ediyorum. O yüzden kıymetli arkadaşlar, ons altın tarafında kısa vadede negatif, orta ve uzun vadede pozitif görünüm tekrar devam ediyor. Gram altın 2300 lira resmi kur tarafında, serbest piyasalarda 2417-2438 lira aralığında. Geçen hafta malum 100 liralık bir geri çekilme vardı. Bu düşüşlerde gün boyunca sizi uyardım. Hem sosyal medya hesaplarımdan hem de YouTube kanalımda bu düşüşleri haberdar etmiştim. Gaza gelmeyin, bu düşüşler gerçekleşecek. O yüzden Düşüşlerde kademeli alım fırsatımız gelecek. Merak etmeyin. Önümüzdeki 15 gün boyunca altın fiyatları sakin bir seyirde yoluna devam edecek. Panik yapmayın. Uyarılarım vardı. Bugün yine sakin bir seyirde gerileyen, düşüş ve baskı altında kalan altın fiyatı var. Malum geçen hafta 2538 lira seviyesine kadar, hatta 2548 lira seviyesine kadar gram altın tarafında bir yükseliş gördük. Ama şu anda 2438 lira, yani geçen hafta ile bugün arasında tam 110 liralık bir düşüş var kıymetli arkadaşlar. 2400 lira seviyesinin altındaki sarkmaları yeniden takip ediyor olacağım. Bu seviyelerden %50 belki alım yapılabilir. Yani riske atmamak için yapabilirsiniz. Belki dışarıda jeopolitik gerilimler tırmanır, beklenmedik bir haber akışı gelir, bir şey olur falan. Kendini garantiye almak için %50 alım yapabilirsin. Diğer %50'ni de 2400 lira seviyesinin altında sarkınca yaparsın. Bu süreci bu şekilde değerlendirebilirsin. Gümüşün ons fiyatı 24.70 dolar seviyesinde. Gümüşün gram fiyatı 25.57 lira seviyesinde. Burada çok geri sarkmalar beklemiyorum. 24.50 destek seviyesi, 25.50 destek seviyesi. Gümüş altına kıyasla daha ucuz, daha uygun fiyatlar içerisinde yoluna gitmeye devam ediyor. Altın mı gümüş mü sorusunun cevabı bende gümüş. Brent petrolün varil fiyatı 86.21 dolar seviyesinde. %1,5'luk değer artışıyla haftayı tamamlıyor. Petrol fiyatlarında yine 88 direncini takip ediyor olacağım. Bitcoin'de hızlı agresif yükselişler gördük. Şu anda 69.973 dolar seviyesinde, 69.997 dolar seviyesi test edildi. Yani buna 70.000 dolar diyebiliriz artık. 70.000 dolar seviyesi test edildi. %10.06'lık bir değer artışı var karşımızda. Yeni bir rekor kırdı Bitcoin ama buradan da sert bir şekilde geri çekilmişti. Şu anda belirsiz bir fiyatlama var karşımızda. 60-70 bin dolar aralığında sert bir şekilde gezinen bir kripto para piyasası var. Orta ve uzun vadede görünüm pozitif ama kısa vadede sert bir şekilde dalgalanıyor. Bir bakıyorsunuz 63 bin dolar, 62 bin dolar, bir bakıyorsunuz 73-74 bin dolar. Böyle sert bir bant aralığında gezinmeye devam ediyor. Buradaki belirsizlikler halen devam etmekte. Özellikle kripto para piyasasında yatırım yapan arkadaşlarımıza ben yine YouTube kanalımın açıklama kısmında Bitlo'nun kampanyalarından bahsediyorum ve referans linkleri bırakıyorum oraya. GRAMG ile alakalı yine Bitlo'nun bir referans linkini bırakacağım size. Yeni bir kampanyası var. Bu kampanyalardan faydalanmak isteyen Bitlo üzerinden işlem yapan arkadaşlarımızın da tekrar bilgisi olsun. Yine yarın akşam saat 21'de Eksperin'de bir seminerimiz olacak. Özel bilgilerin paylaşıldığı Bir sohbetimiz olacak. Siz de yarın akşam saat 21'de eksperin.com üzerinden kayıt oluşturabilirsiniz ve yarın akşam özel bilgilerle Merkez Bankası'nın veya Türkiye ekonomisinin bundan sonraki yol haritası ne olacak, neler planlıyorlar, seçim sürecinde ve seçim sonrasında Türkiye ekonomisini neler bekliyor, bu soruların cevabını bulacağımız bir bilgi alışverişi olacak yarın akşam saat 21'de. Yine kafanıza takılan bir şey olursa Eksperin linkini yine açıklama kısmına bırakıyorum. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Yine kendi aramızda istişarelerde bulunabiliriz kıymetli arkadaşlar. Şimdiden şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Yarın akşam saat 21'de Eksperin üzerindeki seminerde görüşmek dileğiyle. Yarın akşam görüşemeyeceğimiz arkadaşlarımızla çarşamba akşamı tekrar yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.